İyi akşamlar arkadaşlar. Sevil,in Günlüğü YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İyi ki de geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Allah'ım iyilik, sağlık versin herkese. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Bugün geç kaldık biraz. <laughs> Akşam ezanı okundu okunacak oturala. Dışarıda işim vardı. Onun için geç kaldım. Bugün akşam yemeği yapacağız. Bakalım neler yapacağız bir bakalım. Ne var ya yok. Şöyle bir görem. Bugün arkadaşlar şöyle tencerem hazırladım. Vişne hoşafı kaynatacağım. Ama tabii ki bugün geç kaldı. Bugüne yiyemeyiz biz bunu. Gene de soğutabilirsem yemeyi düşünüyorum da soğumaz. Yarına öbür güne. Şöyle vişne, dondurucumda vişnem vardı benim. Bir poşet. Onu çıkardım arkadaşlar şöyle. Biraz önceden çıkarmıştım. Şeyini, buzunu bırakmış. Bismillahirrahmanirrahim demeyi unuttuk. Bismillahirrahmanirrahim. Altını yaktım. Ben buraya çaycıma su koymuştum. Kaynadı benim suyum. Çabuk olsun diye üstünden kaynak su katıyor. Normalde soğuk suyla da olur bu. Olmayacak diye bir şey yok. Çabuk olsun diye yapıyorum bunu kaynak suyla. Böyle az suyla kaynatıp ondan sonra üstüne ben istediğim kadar su ulayabiliyorum. Yani ulamak yerine su katıyorsun yani. Su katabiliyorum diye. Şöyle bir de bir tane bütün ayvayı doğradım böyle. Ayvalı olunca içinde hem daha şifalı olur. Bu ayvanın şifası var çünkü. Hem de güzel oluyor. Ayvalarını yemesini falan seviyorum ben. Genelde vişne yenmiyor fazla da ayvaları güzel oluyor. Burada kaşık varmış. Bir de bunları böyle attım. Bunları hepsini bir kaynatacağım arkadaşlar böyle. Şimdi ben onun şekerini de şey yapayım. Şekerini de getireyim. Allah şükür. Şeker şey de kocaman. Göz kararı istediğiniz kadar şekerini katabilirsiniz. Ben birazcık şekerini çok koyun. Sonra birazcık daha su katıyorum. Soğudu mu çiti kovasına koyup dolaba kaldırıyorum. Şöyle bu kepçemle 3 kepçe koyuyorum bakalım ben. Nasıl gelirse ona göre tadına göre suyunu katarım ben. Çok çoksa biraz suyunu çok katarım. Tadı azsa tadına göre ayarlarım suyunu yani. Şekerini şöyle bir eritem. Dondurucuya bu vişneleri yazdan koydum arkadaşlar ben. Yazdan attım dondurucuya. Öyle iyi oluyor. Şimdi vişne yok zaten. Her şey zamanında oluyor. Şimdi yok. Vallahi. Bazen turşu yapıyorum. Eriğin turşusunu ya da başka turşular yapıyorum. Bazen bunları yapıyoruz. İşte böyle şeyler yeniyor arkadaşlar. Şeyde, sofrada yemeğin yanında güzel oluyorlar. Bunun şekerini erittim mi ben kenara alacağım. Yemeğime başlayacağım arkadaşlar.
Bunun şekerini erittik. Bunu öbür ocağa alalım. Şimdi yemeğimi burada tencereme hazırladım. Bu burada kaynıyor dursun. Öbür tarafta şöyle bezlerim vardır benim, mutfak bezlerim. Bismillahirrahmanirrahim diye yemeğimizin şeyini buraya koyalım. Ben bunun için birazcık yağ koyacağım. Ben ne yemeği yapacağımı da söylemedim daha. Az bir yağ koyuyorum. Çünkü içinde yağ vardır onun. Ne yemeği yapacağımı da söylemedim. Şimdi onu söyleyeceğim. Ben buraya şey hazırladım. Şöyle yapayım. Bir tane soğan doğradım. Buraya iki tane yeşil biber, iki tane kapya biber doğradım. Üç tane de şey domates, yumurta domates doğradım. Ben onun adını unutunu duruyorum arkadaşlar. Şunu ben yıkayayım. Ondan yemeği de karıştırırım. Benim şeyimin karışmasına gerek yok artık. Vişnemizin karışmasına gerek yok. Bunu yıkadım. Şimdi ben ne yapacağım arkadaşlar? Ben kelle paça yapacağım. Kelle paça çorbasını bakalım bir de bizim usulden deneyeyim. Bakalım nasıl olacak. Bu şekil yapın bir de. Bir tane bütün soğanımı koyun. Şöyle çevireyim. Bir bütün soğan ekledim. Sonra hepsini bir koyacağım ben bunların kavrulsun diye. Biberimi de koyuyorum. Dedim ya, iki yeşil biber, iki kapya biber. Bunlar kavrulsun bir. Bunlar kavrula dursun şöyle biraz. Ben size kelle paçamı göstereyim. Kelle paça ben böyle dondurucudan çıkardım. Şöyle poşetini keseyim. Daha buzunu bırakmamış arkadaşlar. Bu ben bunu büyük bıçakla şöyle bir açayım. Tabağıma dökeceğim. Açılmıyor. Biraz açacağım. Buzlarını açacağım tabii ki. Buzlu. Onun için direkt tencereye böyle atmak istemedim. Atsak da olur. Bir şey olmaz da. Açmak istiyorum ben böyle bakalım bunu. Açabilirsem ama çok zor. Çok zor açılmayacak. Sanki açılmayacak gibi. Ön haşlamada yapmadım ben bunu. Nasılsa haşladım da koydum. Ben bu kelleyi arkadaşlar kurbanda haşlayıp didikleyip öyle koydum.
Aynı tavuk eti didikler gibi didikleyip böyle koydum arkadaşlar. Ben bunu biraz bıçakla doğramaya çalışayım. Doğranmış ama hani buzlu diye birazcık bıçakla bunu doğramaya çalışacağım. Şöyle açmaya çalışacağım yani. Şöyle. Nasıl taş gibi olmuş. Çok oldum ben bunu çıkartalı ama buzunu bırakmamış. Bunlar doğranık nasılsa böyle çıkardıklarımı koyacağım. Bir de bu çok. Hepsini yapmayacağım arkadaşlar. Biz bunun hepsini yiyemeyiz. Benim oğlum yemiyor zaten bundan. Ona başka yiyecek yapacağım ben. Sadece eşimle ikimiz yiyeceğiz biz bunu. Hepsini yapmayacağım için ben bunu böyle ben bunu doğrayayım, size bir dönem arkadaşlar. Benim soğanlarım kavruldu arkadaşlar. Soğanımla biberim şöyle kavruldu. Şimdi domatesini katayım. Domates de biraz erisin. Domateslerim de biraz bayağı eriyecek yani. Bunlar şey bayağı bir erisin. İşlem de daha kaynamıyor. Şöyle bir yemek kaşığı da domates, biber salçası karışık ondan koyacağım. Bakın böyle bir denen köy usulü bu. Köy usulü kelle paça çorbası. Ben o geri kalanını da sonra bir şey yapacağım arkadaşlar. Onu da lokanta usulü yapıyorum böyle şeyli. Neydi diyorlar ona? Adını bilemedim neyse. Un, yoğurt, yumurta katıp da yapıyoruz arkadaşlar çorbasını. Onun adını bilemedim neyse, siz bilin artık. <laughs> Siz bilirsiniz. Şunu şöyle çıkarttım ben. Çok fazla olunca iyi olmuyor. Zaten ben birazcık sulu yapacağım bunu. Suyuna da tirit yapacağım. Onun için böyle birazını çıkarttım. Bunlar don olduğu için böyle iri iri görünüyor ama zaten doğranmış. Suyuna koyduğumda onlar şey olacak, açılacak. Şeyini de koyayım ben, tuzunu da koyayım. Bismillahirrahmanirrahim. Ben şöyle iki diş de sarımsak koyacağım arkadaşlar. Şöyle hemen sarımsağı şöyle vurdun mu çabuk soyulur.
Hemen doğrayayım bunu da. Benim şeylerim kavrulurken böyle bir şeyler yapacağız arkadaşlar. Bunlar şey böyle şimdi. Bunları da en son indireceğime yakın içine koyacağım arkadaşlar. Sarımsaklı olsun diye. Sarımsaklı çok güzel olur çünkü. Şöyle bunu kenara alalım. Dursun orada. Benim domateslerim eridi. Şimdi bunu üstüne koyacağım. Kelle paçayı koyacağız üstüne. Şimdi bunu karıştıracağım. Biraz kavuracağım böyle. Elim yanıyor. Arkadaşlar elim yanıyor. Tenceremi şöyle tutayım bezine. Tencere kızmış çünkü elim yanıyor. Bunu böyle bir taşım karıştırdık. Gene burada suyum kaynıyor. Buradan suyumdan koyacağım. Suyunu şöyle koydum arkadaşlar. Normal yeteri kadar su. Ve kaynamaya bırakalım buraya. Ben şimdi ne yapacağım? Şu tahtamın üstünü ben sileyim bir. Arkadaşlar köy ekmeğinden ekmek kızartacağım ben şimdi bunun üstüne. Şimdi altına tirit yapmaya. Köy ekmeğinden tirit yapacağım arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar benim hoşafım kaynıyor. Şöyle köşede. Burada hoşafım kaynıyor arkadaşlar. Onu bir karıştırayım ben. Şöyle. Şöyle vişneleri patlamış biraz. Şöyle göstereyim. Ayvaları piştiğinde alacağım. Altını kapatacağım yani. Şunu da şuraya bırakın. Onun ağzını kapatalım. Ben şimdi ne yapacağım? Köy ekmeğinden, köy ekmeği yaptım ya ben. Köy ekmeğinden dilimleyip kızartacağım arkadaşlar bunları.
Şöyle bir tanesini kesmiştim. Aklıma geldi göstereyim diye. Benim köy ekmeğim arkadaşlar bu. Bu dışarı çıkardığımdan bu kadar kalmış. Ben dondurucuya koyun dedim ya, dondurucuya koyun. Dondurucudan yiyeceğim kadar kadar çıkartıyorum. Ben bunları tost makinesine kızartacağım. Tirit yapacağım kellenin suyuna. Etin suyuna da yaparız. Fasulyenin suyuna da yaparız. Tirit. Nohudun suyuna da yaparız. Böyle elimde köy ekmeği oldukça ben yaparım arkadaşlar. Yumuşacık, bu da daha tazecik. Bir de dondurucuda olduğu için bayatlamıyor zaten. Şuraya tost makinemi de hazırladım arkadaşlar. Şöyle görebileceğiniz mi? Benim yemeğim de şöyle kaynamaya başladı. Ben bu yemeğimi şu ileriye alacağım. Çünkü burada benim elim ayağıma takılacak bu. Ben ekmek kızartmak istiyorum burada. Şöyle şuraya alayım. Sıcak da bir de arkadaşlar, sıcak. Ben bunu bırakmış bu. Kaynıyor. Bayağı bir kaynatacağım ben bunu. Pişmiş ama gene de özleşmesi için bayağı bir kaynatacağım ben bunu. Şimdi tost makinesini buraya taktım, ısındı. Onu ben buraya alayım ben. Ekmekleri kızartırken buluşalım. Arkadaşlar ben şöyle tost makinemi çıkardım. Yani şöyle açayım şey olsun diye. Tost makineme bunları dizeceğim. Kızartacağım yani bunları. Kızarsın. Karışık baharatlarla tirit yapacağız bunu. Şunları almadı. Bunları da aralarına sıkıştırayım ben şöyle kesip de küçük küçük sıkıştırayım aralarını. Şöyle aralarına sıkıştırayım arkadaşlar. Bunlar da onlarla bir kızarsın. Onları almadı. Şöyle. Bunlar bir kızara dursun arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, benim ekmeklerim misler gibi koktu. Daha yeni başladı şöyle kızarmaya. Ben bunları iyice kızartacağım arkadaşlar. İyice kızarsınlar. Mis gibi de kızarıyorlar. Çok güzel koktular arkadaşlar. Bu kokuyu duymanızı isterdim. Yeni pişer gibi kokuyorlar. Benim yemeğim de oldu bu arada. Şöyle ağır ağır tıkır tıkır kaynıyor. Onu söndüreceğim artık. Şeyini ilave edeyim onun. Sarımsağını. Sarımsağını ilave ettikten sonra kapatıyorum ben. Çünkü sarımsağın kokusunun fazla gitmesini istemiyorum. Sarımsak kokusuyla kalsın yani.
Ekmeklerimiz kızarınca ben bir baharat hazırlayayım. Ekmeklerimiz kızarınca nasıl bunun suyuna tirit yapıyorum göstereceğim. Arkadaşlar ben şöyle baharatlarını hazırladım. Kekik, dağ kekiği, nane, bir çay kaşığı dağ kekiği, 2 çay kaşığı nane, bir çay kaşığı kırmızı toz biber, yarım çay kaşığı da acı o frenk biberinin toz biberinden, frenk biber, pul biberi. Yarım çay kaşığı kullandım, çok acı çünkü. Bir de şöyle bahçemden, rokalarımdan yoldum geldim. Benim rokalarım büyüdü galiba arkadaşlar. Bakın nasıl ne kadar büyüdü. Bakın koca koca oldular. Onlardan yoldum geldim. Bir de bundan ekşili salatasını yapacağım. Ondan sonra ekmeklerimi tirit yapacağım. Bakalım. Arkadaşlar ben bu arada rokamı şöyle salata, iri iri salata yaptım. Bunu iri iri seviyorum çünkü her zaman söylüyorum. Bu alış sirkesi. Alış sirkesi yaptım. Bu arada soframı hazırlıyorum bir taraftan arkadaşlar. Şimdi benim yemeğim pişti. Tiridim olana kadar. Bismillahirrahmanirrahim. Birazcık da tuz. Tazecik arkadaşlar. Pek güzel olmuş. Birazcık da zeytinyağı. Bunu sade yapıyorum ben roka salatasını ya da ekşi kulak marul falan karışık da olabilir ama bugün sade yapmak istedim. Her çeşit olur yani. Her şekil olur. Bunu şöyle karıştırayım. Tabağıma alayım. Bir taraftan da soframı hazırlıyorum yani. Soframı hazırlayayım. Tiridimi ettim mi soğumadan hemen yememiz gerekiyor. Çünkü sıcak sıcak yenir. Soğumadan. Şöyle tabağıma, bunu tabağıma alayım. Arkadaşlarım bu arada beni izlediğiniz için sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Sizlerin sayesinde bizler, benim videolarım izlendikçe sizlerin sayesinde inşallah başaracağız. Hep beraber başaracağız inşallah. İzleyenden, izlemeyenden herkesten Allah razı olsun arkadaşlar. Ama izleyenlerden daha çok Allah razı olsun. Çünkü izliyorlar, beni bir yerlere taşımaya çalışıyorlar. Hepsinden Allah razı olsun diyor. Ellerine, emeklerine sağlık inşallah. Bütün buradan beni takip eden bütün takipçilerime selamlar olsun. Bu da kavanozda yaptığım yoğurt arkadaşlar. Köy yoğurdu. Bunu köy sütünden yapmıştım doğal. Şöyle bunu da koyayım ben tabağıma. Dedim ya bir taraftan soframı hazırlıyorum. Benim hoşafım soğumadı. Bugüne yetişmedi benim hoşafım. Onu yarın yeriz artık. Yarın, öbür gün. Her zaman yenir o.
Şeyleri de bakın böyle arkadaşlar, hiç ekşimiyor. Kavanozda oldu mu yoğurt hiç ekşimiyor. Bir de daha sağlıklı. Yani çok güzel oluyor böyle. Salçamı da kaldırayım ben aşağıya. Benim ekmeklerim de böyle kızarmakta. Bakın arkadaşlar. Şöyle kızardı. Azıcık daha kızarmasını istiyorum ben bunların. Böyle iyice kızardığında daha güzel oluyor. Şunlar iyice kızarmış. Bunları alacağım artık tabağıma. Şöyle tabağıma alayım onları. Ben şunları bir ileriye götüreyim. Hazırladığım baharatlarım da burada. Bunları tabağıma alayım ben şöyle. Bölüp bölüp koyacağım birer çatallık. Çok büyük yapmayacağım bunları. Çünkü çatalla yeriz. Bir taraftan kızaranları alayım buraya. Islatayım. Ondan sonra da öbür günleri bir daha ıslatırım. Bunlara yağ sürüp yiyeceksin arkadaşlar. Çok güzel olur. Ben sabah ısıtıyorum böyle. Yağ sürüp yiyin. Bir de öyle size servis hazırlarım belki sabah kahvaltısında. Çok güzel oluyor çünkü sabah kahvaltısında bunlar. Böyle sıcakken suyunu gezdirirsek arkadaşlar, kendi sıcak, suyu sıcak olacak. O zaman daha yumuşacık olur. Çünkü hamur olmaz bu. Hamur olmaz çünkü bunu sıcak kızarttığımız için hamur olmaz arkadaşlar bu. Aynı şeyi et suyuna, tavuk suyuna, nohut, fasulye suyuna yapabiliriz. Aynı şekilde böyle tirit. Çok güzel olur. Benim böyle somun ekmeğim olduğu zaman her zaman yaparım ben. Bu da biraz az kızarmış ama fark etmez artık şöyle. Şöyle arkadaşlar benim tiritimi ıslatayım artık. Suyundan böyle alıp alıp gezdireceğim arkadaşlar üstüne. Her tarafına değireceğim. Her tarafına değmesini sağlayacağım yani böyle. Bunu denemenizi isterim arkadaşlar. Böyle gerçekten güzel oluyor. Bir deneyin, denemeden hiçbir şey bilinmez. Deneyin bakın bir. Nasıl güzel olduğunu siz de şey yapacaksınız yani. Kelle paça çorbasını ben şeyle de yapıyorum dediğim gibi. Lokanta usulü. Hiç o aklıma gelmiyor neyse onun adı. Neyse ben unutkanım ya arkadaşlar. Aa, onu unutuverin işte. Adını unutuverin neyse. Hı. Şöyle birazcık sulu bıraktım ki tabanından kabarsın diye. Şimdi buna önce pul toz biberini ekiyorum.
Bunun hepsini ekleyeceğim. Pul biber. Karışık dikebilirsiniz, fark etmez. Bu kekik acayip yakışıyor arkadaşlar. Keki hiç ihmal etmeyin. Bolca nane. Bakın nasıl güzel oldu arkadaşlar bu. Şöyle. Nasıl da güzel oldu bakın. Şimdi bir de ben kelle paça yemeğimi servis yapayım. Şöyle. Sulu yaptım. Sulu yaptığım için iyi oldu böyle. Çok sulu olmaz zaten bu. Mahsus sulu yaptım yani. Bilerek sulu yaptım ki şey olsun diye. Tiridini yapayım diye. Şimdi oğlum olsun. Bunu az koyayım. Oğlum yemez çünkü. Yemezse biz yiyeriz, fark etmez. Ben şimdi şurada hoşafımı da şöyle göstereyim size. Servis yapayım ama sıcak. Şimdi yenmeyecek yani. Ağzını kapatayım. Bakın arkadaşlar, bu da hoşafım. Ama sıcak, bunu sonra yiyeceğiz. Soğusun. Şöyle sofra. Bu kelle paça çorbam. Yoğurt. Burada şey var. Burada da gene birazcık pırasa yapraklarıyla yeşil, taze yeşil biberlerim var. Seradan koparttım geldim. Şöyle koyayım soframa, çatalımı kaşığımı hazırladım arkadaşlar. Arkadaşlarım, size bugünkü yemeğimizi tamamladık arkadaşlarım. Size bugün bilmedik bir lezzet olaraktan, yani buraların bilindiktir mutlaka da bizlere buralara ait, buraların yöresine ait olan kelle paça yemeği deniyor buna, çorbası denilmiyor. Ben çorbası deyiviyorum, <laughs> ağzıma alışmış. Yemeği ve tiridini gösterdim. Alışılmışın dışında bir lezzet denemenizi isterim. Beni izlediğiniz için sağ olun. Allah razı olsun. Çok çok teşekkür ediyorum hepinize. Hepinizin büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden, bütün kardeşlerimin <laughs> diyemedim ne diyeceksem. Bütün kardeşlerime selamlar, sevgiler olsun. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyorum. Sağ olun. Allah razı olsun. Hepinize Allah'a ısmarladık diyorum. Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın. Beni izlemeye devam edin. Bir de bu arada abone olmadıysanız abone olmanızı ve yorumlarınızı bekliyorum. Beğeni tuşuna basmayı da unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.